Demir burası dar geldi ya. Salona geçelim mi istersen?
Evet.
Hadi gel. <laughs>
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada bakayım?
Hiç, top oynuyoruz.
Top oynuyoruz.
Çocuklar dikkat edin yalnız, etrafı kırmayasınız. Hakan abi gelirse kızar sonra.
Aman boş ver.
Boş ver.
Gel oynayalım biz. Hadi hadi. Tut Demir.
Evet çocuklar, benden günah gitti.
Demir şimdi topu havaya fırlatacağım. İlk önce kim kafa atarsa o kazanacak, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. Aa, kafam!
Çocuklar ne oldu size böyle?
Demirle top oynarken kafamızı vurduk.
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Doktor çağırmamız lazım olacak.
Tamam.
Tamam.
Ben doktoru arayayım o zaman.
Tamam.
Doktor bey çok acil gelebilir misiniz? Çocuklar birbirine kafasını vurdu da hemen e, muayene etmeniz lazım olacak.
Ne oldu çocuklar, kafalarını mı çarptılar? Ben hemen muayene edeyim bakayım onları. Çocuklar ne oldu size?
Kafamızı vurduk.
Çok çok mu kötü?
Evet. Evet. Aa, kafamız.
Nereniz tam? Durun ben bir önce kafalarınızı dinleyeyim sizin o zaman sırayla. Getir bakayım bir. Bu ne böyle? Gel bakayım sen de. İnanmıyorum. Çok acayip sesler geliyor bunların kafalarından. Ha? Dur bir filmde göstereyim şimdi neler geliyor. Aman tanrım, o da ne öyle? Beyninizin içinde şimşekler, yıldırımlar çarpıyor. Çocuklar ne yaptınız siz? Kafalarınız çok kötü durumda. Başınız çok ağrıyor değil mi?
Evet.
Ben size hemen birer tane iğne yapacağım, tamam mı? Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Gel buraya. Aa, tamam. Ağrıma o kadar, o kadar değil. Gel bakalım Aktan sen de. Ah.
Aa, aa.
Evet, evet tamam. Şimdi bu baş ağrınızı alacak çocuklar. Ama ne olur ne olmaz bizim kafalarınızı sarmamız lazım, tamam mı? Ben şimdi ikinizin de kafasını saracağım. Çocuklar, başlarınızda bu bir müddet kalacak, tamam mı? Birkaç gün kalsın bunlar. Ondan sonra çıkartırsınız. Yine bir durumda değişme olursa siz de beni ararsınız, tamam mı? Ona göre şey yaparız. Hadi bakalım çocuklar, geçmiş olsun. Görüşürüz artık sizinle, tamam mı? Hadi bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz doktor amca.
Game of Demir.